Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. Sonunda Car for Sale'la tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir güncelleme gelmiş ve güncellemeyi kurdum ve karşınızdayım. Bakalım nasıl yenilikler gelmiş, neler olmuş hep beraber göreceğiz. Beğeni butonlarını lütfen ama lütfen unutmayın. Eğer sayfamızı halen takip etmiyorsanız girip bir takibinizi alırım. Şurayı 500 bin takipçiye çok az kaldı arkadaşlar. Onu da yapalım inşallah. Hadi bakalım başlayalım. Pazartesi günündeyiz arkadaşlar. 281. gündeyiz. Sabah saati 8.30 9'a geliyor ve başladı. Hadi bakalım. Yukarıda o ne ya? Yerde bir gölge görüyorum ikide bir daha. Aa, bu ne? Vallahi bak oyunu yeni açtım. Burada güncelledim, yeni açtım, buradayım arkadaşlar. Şurada bir hediye gibi bir şey görüyorum. Hediye mi? Aa, hediye vallahi. 1200 TL mi çıktı buradan? He, iyi tamam, ona da şükür, ona da şükür. Sıkıntı yok. Burası kapalı her zaman olduğu gibi. Dükkanımız içeride. Ferrari'miz duruyor. Arabamız duruyor. Yollar ne güzel yapılmış lan vallahi. Güzel olmuş. Şimdi bakın herhalde 3 değil 30 tane kardan adam bulacağım herhalde arkadaşlar. O ne lan? Lan o ne? Oha! O ne lan öyle koskocaman? Ödüm koptu yemin ediyorum dedim. Bana doğru geliyor dedim, ne oluyor? Dur o zaman 30 tane tamam. Kardan adam bulmamız lazım arkadaşlar. Aa, hediye. He. Değişik değişik yerlerde hediye var. 1400 TL de buradan aldık arkadaşlar. Şimdi ben hediye mi arayacağım? Kardan adamı arayalım değil mi? Aha, bir tane buldum. Buldun mu? Evet, herhalde 30 tane bulduktan sonra bir şey olacak arkadaşlar diye düşünüyorum. Dur bakalım şu köşe. Her köşeye bakmam lazım çünkü her yerden çıkabilirler arkadaşlar. Bak buraya bakmasam bunu görmeyeceğim. 2. Güzel. Abo ama çok frames düşüyor. Aha, bir tane daha geldim. 3. Tamircinin 3 de burada. Bir tane de burada gördüm. 4. %1 milyon içeride de var diyecektim. Onu da gördüm. Tamam. 4 taneyi hazırladık arkadaşlar. Bir tane burada var. 5. de geliyor. 5.'yi de alalım. Ben bunları ararken siz de bir beğeni butonu atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. 5 tane. Abi bir tane kardan adam görüyorum ama şeyin arkasında. Aa, kımıldıyor lan bu. Ana kımıldıyor. Bu da yukarıda geziyor. Dur. Ben bir araba almam lazım arkadaşlar. Çünkü böyle böyle olmayacak. Dur şu kenarlara bakayım. Ha bak bunda yokmuş, tamam. Bunun içine de mi kar yağıyor? Ya burayı bir düzeltseydiniz. İçeri kar yağar mı şimdi? Çatı matı var. Dur. Hangi arabayı alalım arkadaşlar? Bir tane Dodge Viper mı vardı? Ulan hatırlamıyorum. O kadar oldu ki oyunu oynayalı. He, şu vardı aynen. Bir tane Mazda'mız var. Bir tane de Ferrari'miz var. Biz Mazda'yı alalım arkadaşlar. Çık. O ne lan? Araba sesi ne böyle? Arabanın sesi niye çıkmıyor? O ne ya? Bu arabaya ne olmuş?
Ulan vites... Aa, otomatik vitesi biz mi değiştiriyoruz artık? Dur bakayım bu. Dur bu turbo. Ha bu arka vites, bu ön vites. Tamam okey. Vitesi biz değiştirelim. Sıkıntı yok. Değişti. Ulan sesi mi değiştirdi bunlar? Oyunun sesi mi değişti? Abi oyunun sesi çok iyi olmuş. Sen bir gel buraya. Oldu 6. Dur bakayım bir. Bir sesini açmam lazım. Bir saniye. Vallahi çok güzel yapmışlar ses. Efsane olmuşlar. Vay, uzun zamandır girmeyince. Nerede bu? Burada. Arabam nerede? Burada. Abo kameraya bak. Kamera da değişmiş. Bir böyle var. Bir böyle var. Bu iyi, bu iyi, bu iyi. Vites değiştir. Wow, vallahi güzelmiş ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Acayip hoşuma gitti. Ben burada kardan adam gördüm sanki. Lan lan lan. Kaza yaptık. Neyse boş ver, boş ver. Acaba Ferrari'nin sesi nasıl? Şuradan geçmiyor mu lan? Şuradan bir geçir. Allah belanı. Şuradan bir geçemedik ya. Araba geçmesi lazım oradan. Dur dur araba sakin. Şimdi dur. Bu kaç oldu? Bu 8 oldu. Bakayım burada bir şey var mı? Burada var. Burada hediye var mı? İçeride hediye yok. Tamam güzel. 9 burada yok. Dükkanın içinde yoktu değil mi? Dükkanın içinde görmedik. Hayır. Bu bize bir şey verecek ama bu araba veriyor olabilirler arkadaşlar. Bu ne? Eski GTA gibi bu da ha. Bir şey söyleyeyim mi? Arabanın içinde değişti. Kameralar çok güzel olmuş bu arada. Vallahi bak. Bunu otomatiğe nasıl bağlayabilirim ben arkadaşlar? Dur kardan adam gördüm. Hemen onu da alalım arkadaşlar. Hemen şu kardan adamı da alalım. Gel babam. Oldu 10. Kaldı 20 tane. Hay maşallah. Böyle sıra sıra gideyim de arkadaşlar. Şuradan bas. Araba değil, roket roket. Bak bir tane burada gidiyor. Essem şöyle. Ezdi mi, sayıldı mı? Ulan görmedim ya. 11 miydi 10 muydu bendeki? Vallahi hatırlamıyorum, bir şey diyeyim mi? Dur bakayım bir tane kardan adam çıksın onu bir ezeyim bakayım sayılıyor mu? O zaman arabadan çıkmama gerek kalmıyor biliyor musun? Yok mu şu açıkta bir tane kardan adam? Neyse bas bakayım, bas bas bas. Bas. Ha, bir tane kardan adam gördüm. Hadi canım. Arabadan o ses neydi öyle? Hadi canım. Sesi duyuyor musunuz? Bak dinle dinle. Bak. Nasıl yaptım lan onu? Dur bakayım. Onu nasıl bir şekilde yapmam lazım? O patlama sesleri ne öyle? Allah belanı. Nerede kardan adam gördüm ben? Ya sesi duyunca vallahi kafam gitti benim ya. Kafa uyuştu dur. Ha burada burada burada. Ha 11. Dur bakayım bir ezdim mi 12 oluyor mu? Oluyormuş tamam okey. Artık şey yapmamıza gerek yok o zaman. Ezelim arkadaşlar. Bas. Bas bakayım. Ya şu.
Araba kırılsın, sıkıntı yok arkadaşlar, tamir ederiz. Kırılsın da şu patlama sesini duymak istiyorum ya. Duyuyor musunuz? Bak nasıl yapıldığını öğrendim ha, bak şimdi bak. Bak. Bak şimdi. Hadi bas düz git. Dur. Ah şimdi burada da patlamıyor ha. Şunu al. Kardan adam al. 14 oldu. Daha çok var arkadaşlar. Neyse biz şunları bir arayıp bulalım hadi hızlı bir şekilde. Ha, bu kamerayı sevmedim arkadaşlar. Bu kamera biraz kötüymüş. Çünkü hafif böyle bir arkaya bastım mı, frene bastım mı direkt arkaya bakıyor. Dur abi bir tane daha gördüm. Şurada var mı? Bakayım da hızlı bir şekilde. Abi ben bu Ferrari'yi dinlemem lazım. Ferrari'nin sesi nasıl acaba? Şuradan da bir tane gördüm. Dur şurada bir tane görmüştüm. Ha orada. Sen gel. Tamam. Arabadan duman mı çıkıyor? Oh yes. Drift. Abi arabayı mahvedeceğim bu gidişte. Aha iki tane de burada var. Tamam. Şunları bir toplayalım arkadaşlar. Ne olacak çok merak ediyorum. Orada da mı kardan adam vardı? Var gibi gördüğüm gibi. Aynen görmüşüm. Doğru görmüşüm. Kaç oldu? Son 10 tane kaldı arkadaşlar. Bunu da aldıktan sonra. 10 tane kardan adam. Şimdi ben bu yoldan devam etsem kesin karşıma bir şey çıkar. Sanki şurada gördüm bir tane. Aynen. Markette 2 tane var. Oo çok güzel. Şöyle arka arka alalım şunu. Tamam aldım. Bas şöyle. Şuradan fren fren. Oo. Bas. Sadece bunun sesi mi böyle arkadaşlar? Oyunu oynayanlar bir yazsın yoruma. Bir tane daha kardan adam gördüm. Şu koskocaman var ya her yerde. Tamam bunu da alalım. Lan, aha bunun yanında hediye var, dur. Şunu aldım. Hediye de alıyorum. Kutudan radyatör hortumu buldum. Tövbe tövbe. Ne yapacağım o hortumu? Aa dur, yeni menü mü geldi lan yoksa? Yo. Tam da ben radyatör hortumu diyor. Ben hortumu ne yapacağım ya? Tövbe tövbe, yemin ederim laf. Aha o ne? Hediye. Dur bakalım buradan ne hortumu çıkacak arkadaşlar. Kutudan egzoz buldun. Ha nerede? Ben bu egzozları nasıl göreceğim ya? Dekorasyon. Allah Allah. Başka bir menü mü geldi? Ben mi? Allah Allah. Başka bir menü mü geldi? Benim görmediğim. Hani bu egzozlar falan nerede? Herhalde gelecek daha ya. Ama o zaman oyuna koymazlardı. Kafam çok karıştı şu an var ya. Dur kaç tane kaldı? Aa bayağı varmış daha, dur. Dur ben şu Lamborghini'nin de sesini duymak istiyorum. Sen bunu nasıl kapatıyorduk? Şöyle miydi? Heh kapattım. Çık. Çık. Heh. Şunu bir denemem lazım arkadaşlar. İnşallah bunun sesi de değişmiştir. İnşallah aynı değildir ha sesi. Aynıymış. Aynı. Bir değişiklik yok arkadaşlar seslerde. Kardan adam.
Kardan adam. Şimdi de ara kardan adam bulabilirsen. Şu biraz buralar Allah belanı. Biraz buralardan gidelim arkadaşlar. Şu, sanki var ya içinde böyle bir his varsa. Aa vallahi var bak, görüyor musun? Bu aralarda bir tane çıkar dedim, çıktı. Güzel, gel ben buraya. Çok güzel. Kaldı 6 tane. Nerede? Aha. Tamam güzel. Bunu da aldım. Tamam kaldı 5. Bu 5 taneyi ben var mı orada? Yok lan. Aa dur. O neredeydi o ya? O atlama zıplama yerinde de gördüydüm bir tane. Mahalle, dur mahalleye gitmem lazım. Bir saniye. Mahalleye bas. Şuradan basmayayım. Mahalleye geldik mi? Heh. Mahallenin öbür tarafında arkadaşlar böyle bir atlama yeri var ya. Aa bura değil mi lan o? Dur dur burası o. Hediye gördüm. Bir saniye. 1400 TL. Aynen bakın şimdi. Şuradan düz gittim mi? Oo turbo da değişmiş, görüyor musun? Kaldı 4 arkadaşlar, bunu da buldum. Akşam oldu ama. Gerçi akşam daha iyi görürüz ya. Abo bu ne lan? Akşam hiçbir şey görünmüyor. Arkadaşlar kapkaranlık resmen. Işıklar açılıyor muydu? Heh. Oo, ışık sistemi de güzel yapmışlar ha. Dur. Yatma yeri bura değil mi benim? Değil. Bura ne? Burası... Ha burası bizim şey. Dur o zaman. Yatma yerine nasıl gideyim? Dur o zaman şunu. Abi hiçbir şey göremiyorum. Kardan hiçbir şey göremiyorum. Kar olmasa vallahi görürüm ha. Şimdi şuradan yatma yerimize gidelim arkadaşlar. 4 tane kalmıştı. Onları da halledeceğiz. Bir saniye. Konteynere gidelim bir yatalım. Gel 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 gel. Aha bir tane de konteynerde buldum. Vallahi bir tane buldum. Kaldı 3. Var mı lan başka? Arkasında. Hadi. Ben hiçbir şey göremiyorum. Çünkü bu karton hepsi şeye benziyor ya. Adı nedir? Kardan adama benziyor. Koskocaman kar yağdı mı? Dur bakalım. Ertesi gün olsun hemen buluruz arkadaşlar. 3 tane mi kaldı? 2 miydi 3 müydü? 3 kalmış arkadaşlar. Hadi. Oh be gündüz oldu. Güzel. Buralarda... Aa vallahi bir tane daha buldum. Dur şunu alalım arkadaşlar. Geriye gitmeden şunu alalım. Tamam bunu da aldım mı? 2 tane kalıyor arkadaşlar. O 2 tanesi nerede acaba ya? Onları buldum mu ne verecek? İnşallah böyle dandik bir şey vermez. Kaldı 2 arkadaşlar. Ya İnşallah araba verir. İnşallah Nissan GT-R verir. Ya da ne bileyim başka bir yeni çıkan araba verir. Yeni yıl güncellemesiymiş. Söyleyemedim ya. Anladınız siz ama. Tamam buraya gel, tamam sıkıntı yok. Ofise geçelim arkadaşlar. Hatta dur bir aklıma bir şey geldi bir saniye. Araba pazarı, mahalle, yakıt istasyonu hepsine gittik. Red Bar'a gittik mi? Red Bar'a gittik mi gitmedik mi hatırlamıyorum ya. Red Bar. Etrafa bakıyorum. Aha vallahi buldum. Son bir tane kaldı. O bir tane nerede olabilir acaba ya? Arkadaşlar bak kardan adamı görüyorum oradan. Son bir tane kaldı. Dur bakayım bir Red Bar'ın arkası olmasın. Yokmuş. Onu güzel köşeye bir yere saklamışlar arkadaşlar. Dur bakayım bir. Şunu da aldım. Son bir. Son bir acaba nerede? Gel bakayım sen de buraya. Kardan adamı görebiliyor musunuz? Bu arada takip etmiyorsanız bir takibinizi alırım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Orada da yok. Burada da yok. Ya neredesin kardan adam? Çık ortaya bak. Beni uğraştırma. Hadi çık ya. İki tane de. 2 saat bunu arayacağım var ya. Her köşeye bakmam lazım bunu bulmak için. Ya da inşallah kabak gibi ortada bir yerde kaçırmışım da görmemişim.
Direkt oradan çıkar ya. Şunu içine koymazlar değil mi? Ya girip bakayım şimdi durduk yere 2 saat dolanmayalım, içinden çıkmasın. Dur bakalım bir. Hop. Vallahi billahi çıktı. Ekmek Kur'an çarpsın bak, yemin ederim. Vallahi da billahi da bilmiyordum arkadaşlar. Şuna bak ya. Gel. Aha. Ne oluyor lan? Ben mi atacağım? At. Aha attı. 359. Koş. Allah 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 Allah. 350 metre ta öbür tarafa atmış arkadaşlar. Dur o zaman. Ben bir araba almam lazım. Hemen bu ofise git. Bak Red Bar'ın içinden çıktı dedim ben. İçeri koyarlar çünkü koskocaman orası. Dur hediyemiz geldi. Nerede? 260 metre. Dur şunu alalım ya. Bas. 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 Let's go, let's go, let's go. Bas sene. Son hız. Lan lan şuna vurma. Oraya gitmeden mahvoldu araba. Aha dur. Yavaşla. Yavaş. Araba. %1 milyon araba. Bak %1 milyon araba arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz. Büyüklüğü araba büyüklüğünde arkadaşlar. Hediye. Açayım mı? Açayım mı? Beğeni attınız. Takip ettiniz mi? Hadi şöyle bir 500 bin takipçi yapalım arkadaşlar. Ben bakmayacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. 3, 2, 1. Bastım. Ne geldi? Lamborghini. Ferrari. Bismillahirrahmanirrahim. Daha göremiyorum. Şu an ekran yan tarafını görüyorum. Arabayı göremiyorum. Kırmızı bir şey gelmiş. Kardan adam mı var üstünde? İnşallah. Bu ne ya? Audi mi lan? Ya Audi mi ya? Ya bunun için mi uğraştık 2 saat? Ben de bir şey oldu. Bunun sesi nasıl? Çöpe at. Direkt, direkt çöpe at. At çöpe. At çöpe, at çöpe. Araba. Direkt dükkanın önüne çek. Aa tamirhaneye çektim ya. Vay. Değişik bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu değildir ama buydu. Ha. Nerede bizim dükkan? Üf. Roket. Drift. Bak ben drift yapıyorum onlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Bas bakayım, araba pazarı açık diyor. Dur bakayım araba pazarına neler gelmiş. Önce şu arabayı ben tamirhaneye niye koydum onu bilmiyorum ama. Aa! He ben koymuştum buraya değil mi? Konuş. Var mı bir şey? 600 TL yapılacak bir şeyler varmış. Tamam yap şunu da satalım. Şunu da bir şuraya alalım arkadaşlar. Gel bakayım be. Bunu bayağı bir hasarladık. Bayağı bir kırdık ama sıkıntı yok. Sen de burada dur. Stop tamam. Arabayı da kapattım. Dükkana çarpacak. Bir araba pazarına bakmam lazım arkadaşlar. Araba pazarına güzel bir şeyler gelmiş mi? Yeni araba geldi mi gelmedi mi? Yemin ederim hiç görmedim. Hiç bilmiyorum. Dur bakalım hep beraber bir görelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve araba pazarı. Ulan ben de bir yenilik oldu zannettim ha. Üstüne ışık mışık koymuşlar zannettim de o şey geçti üstünden. Dur bakayım. Yeni bir şey var mı? Yok. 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 Yok.
Bu çoktan gelmişti. Lamborghini yok, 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 yok. Yok baba yok. Demek ki daha bir şey yapılmamış arkadaşlar. Normal araba vesaire yok. Yakıt istasyonu aynı, konteyner aynı. Mahallede değişen bir şey yok. Mahallede aynı büyük ihtimal. Mahalle yok, yenilik yapmışlar. Arabalar uçuyor arkadaşlar artık, görüyorsunuz. Bu araba uçuyor. Vay be, uçan araba. Kar var, şu geziyor. Toplayacağım başka bir şey de yok. Yapacak başka bir şey de yok. Şu arabayı satacağım. O araba ne kadar gider onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu an 3 araba mı var? Açılsa? Niye açılmıyor burası? Açıl. Heh. Ferrari'm var. Şu Audi kaça gider ki ya? Satış fiyatı ne kadar ha? Yazmıyor değil mi? Araba satış fiyatı ortalama bulun diyor da bu göstermiyor. Enteresan. Arkadaşlar boş boşa gezmeye gerek yok. Hani en azından yeni bir güncelleme geldi. Onu göstereyim istedim arkadaşlar. Biliyorum bu oyunu çok istiyorsunuz. Bu oyun da çok da iyi izleniyor. Onu da biliyorum ama hani boş boş da gezmek istemiyorum arkadaşlar oyunda, anlıyor musunuz? Hani ben de sıkılırım. Ben sıkıldım siz de sıkılırsınız. Çünkü hani aynı şey yapıyor. Araba alıp sat, al sat, al sat, al sat. Hani yenilikler gelse bir şey gelecekti ama gelmedi uzun zamandır. Demek ki işleri güçleri var herhalde arkadaşlar, ya da bilmiyorum uzun mu sürüyor, bilmiyorum nasıl bir şey olduğunu ama şimdilik böyle yapalım. Yeni bir şey geldi mi ondan araba gidiyor. La dur. Ha. Yeni bir şey geldi mi ondan tekrardan karşınızda olurum. Bizimki arabayı mı yıkacak? Lan karda araba buz tutacak. Ana. Arabayı yıkıyor. Araba buz tutacak ha. Heh. Git. Şu arabayı ben satışa koyayım mı bir saniye? Ben mi kaça gidecek? Audi. Kaça koyalım? 1 milyon. 1 milyona koy gitsin. Resmini de koymaya gerek yok. Direkt yapıştırdım arkadaşlar. Bakalım 1 milyona koydum. Dükkanını da açacağım. Bakalım gelen olacak mı arkadaşlar ve bu arabamızı alacaklar mı? Aç. Hadi bakalım. Bakalım bu yeni gelen Audi'ye ne kadar verecekler? 1 milyon veriyormuş bir de. Üf. Ama özel araba. Belki bir şeyler verirler gibime geliyor ama dur bak emin değilim. Karda kışta ayak izim geliyor mu? Yok, ayak izini yapmamışlar arkadaşlar. Bu arada video buraya kadar izleyen arkadaşlar, kardeşlerim, yorum kısmına yazar mısınız ne tarz oyunlar istediğinizi? Hani simülasyon oyunları mı? Korku oyunlarını pek oynayamıyorum ama böyle aşırı korku olmadıktan sonra aşırı korku olmasın ama hani normal orta seviyeli korku oyunları olursa onları belki oynayabilirim, deneyebilirim ama değişik bir şey varsa ne bileyim hani söyleyin, onları da oynamaya çalışırım. Pek atamıyorum bu video buraya arkadaşlar ama arada sırada da burayı da boş bırakmak istemiyorum. Onu da söyleyeyim size, arabaya gelen yok. 1 milyona koyduktan sonra gelen yok. Bir kişi gelseydi bari ya. Şuraya da bir yenilik yapacaklardı. Burayı da halen yenilemediler. Aynı. Değil mi? Aa, araba gelmiş lan. Aa. Dur. Aa. Aa, hediye. Sigorta kutusu mu buldum? Allah Allah. Sigorta kutusu ne ya? Al abim. 5 TL mi? Ha, 5 TL gidiyordu değil mi tanesi? Ulan taşı ne yapacağım? Şuna vurabiliyor mu tekrardan?
Bak bu yine gelmiş. Herhalde baktılar uzun sürecek. Güncellemeyi yapamadılar bir türlü. Ondan mı yaptılar bunu bilmiyorum ama. Yağ filtresi buldum diyor. Allah, radyasyon hortumu buldum diyor. Amatüsörtür bir şey yazdı, göremedim ama. Radyatör. Sağlam arabaymış ha. Ne kadar parça çıktı lan. Parçalar bitmiyor ha. Amatisör. O ne be? Amatisör çıktı. Amatisör neymiş ya? Küfür eder gibi. Al bunu da. Al şunu. Şunu al. Şunu da al. Bitti mi? Bitti. Abi bir tane daha varmış. Bakalım kaç TL çıkacak. O kadar uğraştık. Neredesin? Abi neredesin? Ha burada. 115 TL çıktı. İyi iyi. Arabaya alan yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Yapacak bir şey yok. Gelen giden yok. Dükkanı açtık. Her şey. Hediye mi var burada? Oy, mavi mavi gördüm. Hediye çıktı. Aa vallahi hediye var. Dur. Demek ki bu aralara falan bakmak lazım arkadaşlar. Dükkanın arkasında falan da vardır ha. Bir de oraya. Aha müşteri var lan. Dur. Dur bakalım ne kadar verecek arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ablam. Bak sıfır efsane ha. Sadece bizde var. Ne kadar veriyorsun? Allah boyayı unuttuk. 1 milyon ne kadar veriyorsun? 28.000 TL. Bari 30 ver, o kadar uğraştım da 30'a gitsin, hadi al al. 30 al. 30 al senin olsun. Düşünmene gerek yok, çok uğraştık bu araba için. Ha, 30.000 TL gitti. 2 saat uğraştık. Değdi mi? Kısmen. Size kalmış arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz, tamam mı? Yepyeni bölümde tekrardan karşınızda olma dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.